Aslı ne yapıyorsun? Aslıcığım. Ne yapıyorsun anneciğim?
Elimi yıkıyorum.
Gerçekten mi?
Ay, ama
Ama elbisen yere değiyor, ıslanır. Anneciğim. Elbisen yere değiyor, ıslanır. Biz kim bahçesine geldik Aslı? Aslı. Açmayasın, birden gelir. Her yerin ıslanır. <laughs> Kim bahçesine geldik biz anneciğim?
Baş, benim babaannem diye.
Senin babaannen. Hani babaannen nerede?
Üst katta.
Hadi göster babaanneni. Babaanneni seviyor musun? Evet. Deden yok.
Diye.
Deden nerede?
Diyarbakır'da.
Buradaymış, o da uyuyormuş anneciğim.
Ha?
Uyuyormuş.
Dede.
Yukarıda uyuyormuş.
Hangi dede?
Hacı Mahmut dede.
Ha.
Hı hı.
Hacı Mahmut.
Evet.
Adam uyuyor.
Evet.
Üst katta.
Evet.
O da o diğer dedemiş ya, adam uçuyor.
Evet.
Ha.
Evet.
Gerçekten.
Gerçekten.
Ha, anladım ben de.